Son Sayıştay raporu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin nasıl ihaleler aracılığıyla yandaş müteahhitlere rant aktardığını belgeledi. C H P lideri Kılıçdaroğlu bu rantçılara Beşli Çete adını takmıştı. Çoğu yandaş inşaat şirketleri. Maharetlerine son örnek Bandırma Bursa Yenişehir Osmaneli Demiryolu hattı ihalesi. Açık yapılmayan ihaleyi A K P'nin gözdesi Kalyon İnşaat aldı. Sonra Ticaret Bakanlığı'nın açıklamasında gördük ki Kalyon'a tam da yapım bedeli kadar vergi istisnası getirilmiş. Yapım bedelini halkın sırtına yık, sonra da kanallarından iktidar propagandası yap. Al gülüm ver gülüm. Ranta o kadar alıştılar, devlet desteğiyle öyle semirdiler ki yanlarına kalacak sandılar. Ancak geçen ay C H P Genel Sekreteri Selin Sayek Böke iktidara geldiklerinde Türkiye'nin kaynaklarını yiyen bu beş şirketin mallarının kamulaştırılacağını söyleyince paniklediler. Hemen TÜSİAD, Türkiye'de mülkiyet hakkının garanti altında olduğunu, kamulaştırmanın asla söz konusu olmaması gerektiğini söyledi. Böyle bir söz yabancı sermayeyi de kaçırabilirmiş. Yandaşlara daha kolay ihale verebilmek için kamu ihale yasasını son on sekiz yılda yüz seksen altı kez değiştirdiler. Yani neredeyse ayda bir kez. Büyük ihalelerin beş yandaşa gitmesi, bu amaçla ihale yasasının her ay değiştirilmesi ya da insanların mallarının siyasi nedenlerle hukuksuz şekilde gasp edilmesi yabancı yatırımcıyı kaçırmıyor da Erdoğan'dan sonra ihale mafyasının mallarına kamu adına el konma ihtimali yabancı sermayeyi kaygılandırıyor, öyle mi? Oysa onlar çoktan kaçmaya başladı. Wall Street Journal iki bin yirminin ilk yarısında yabancı yatırımcıların T L tahvil piyasasından çıkışlarının yedi milyar doları aşarak rekor kırdığını yazdı. Alman Dış Ticaret Odası son anketinde Türkiye'de faaliyetteki Alman şirketlerinin yüzde kırk dördünün Türkiye'deki yatırımlarını azaltma planları yaptığını ortaya çıkardı. El koyma kararlarıyla mülkiyet güvencesinin ortadan kalkması bu süreci hızlandıracaktır. İnsanların canının, özgürlüğünün güvende olmaması yerli ve yabancı sermaye çevrelerini pek ilgilendirmemişti. Belki mal deyince Türkiye'nin gidişatıyla daha yakından ilgilenirler.